Selam millet, ben Aurora. Bugün C S G O Hydra görevinin önemli bir bug'ını sizlere göstereceğim. Yanımda yine Çakır var. Zorlanıyorduk, zorlanıyorduk. Orada sağda solda araştırdım ettim. Arkadaşlar bug nedir? Ee, bug'ımızı görsel olarak göstereceğim biraz sonra da. Sadece bir smoke almanız yeterli. Ee, botlar gelsin, şu ilk eli bir bitirelim. yirmi iki yüz dolarla hiçbir şey alamıyorsunuz biliyorsunuz. Yukarıdan geliyor. Yok, meydan. Ya ben hele revolver'ı hiç kullanamıyorum. Siz de eğer öyleyseniz size de çok yararlı olacak. Evet arkadaşlar, şimdi, e, revolver görevi gördüğünüz gibi yirmi beş tane. Hani bir yerden sonra illaki çekiyorlar. Sadece sizden istenilen şey şu. E, ya şu kutu, yani bu map için konuşuyorum. Mirage'de de şunun gibi tahta kutular var. Üstüne atıp, e, altına geçmek abi. Sen de yerini al istersen Çakır. Aynen.
Tamam.
E, bot seslerini duyduğunuzda direkt atın smoke'unuzu. Diğer takım arkadaşınız da alsın. E, kolay bir şekilde yapacağız şimdi. Sesleri bir duyayım ben. Duyduğumuzda direkt smoke'umuzu atacağız. Adamlar sizi görmüyor. Adamlar dediğim botlar sizi görmüyor. Geldiler bu arada. At.
Yakın.
Aa, atamadım smoke. Atsana. Çabuk at, çabuk at, çabuk at ölmeden. Tabii göremeyeceğiz. Dur, <laughs> olmadı bu. Zaten ekolar. Diğer, diğer el yaparız. Önemli olan diğer el. İyi. Güzel bir failimizle devam ediyoruz. <laughs> Atamadım lan.
Ne oluyor?
Niye atamadım bilemedim.
Bilmem.
Şuradan yani onu siz ayarlarsınız illaki ekolar, ek, e, ekollerde de.
Ben atayım istiyorsan belki.
Aynen, ilk sen at ben at dediğimde duy-, duyduğumuzda ikincisini ben atarım. Yani bu revolver'da vurmanız zorlaşacağı için ikinciye ihtiyacınız oluyor. O yüzden öyle yapıyoruz. Geliyorlar. Atsana.
Yukarı mı?
At at. Yukarıdan gelecekler. Aynen. Merdivenden çıktılar. Bakın arkadaşlar, şimdi göreceksiniz. Salak gibi yanımızda dolaşacaklar. Bakın gördüğünüz gibi görmüyor. Burada istediğiniz gibi rahatlıkla vurabilirsiniz. Bakın hala salak salak. Evet, gördüğünüz gibi, e, vurduğumuz halde görmüyorlar bizi arkadaşlar. E, bug'umuz, bu bug'ımız diyeyim artık. Bu benim Knight Online'dan gelme. <laughs> E, bug'ımız böyleydi. Hatta ben şurada da göstermek istiyorum. Hani, e, lan kapı var sandım, geri geliyor sandım, kafamı çevirdim. <laughs> E, şey nedir o? Bug'ımız böyle arkadaşlar. Hani ister yan yana durursunuz burada, isterseniz, e, başka farklı farklı yerlerde durursunuz. Çakır duyduğun an at.
Geliyorlar.
Geliyorlar, ben de attım. Evet arkadaşlar, aşağı iniyorsunuz, eğiliyorsunuz sadece. Bakın yine yukarıdan geliyorlar. Fazla yüksek olmasın bu arada, öyle abartmayın yüksekliği. Bakın gördüğünüz gibi görmüyorlar.
<laughs> Mevlana gibi dönüyorlar gördüğünüz gibi. Lan vuracak. Evet bakın smoke geçtiği an vurmaya başlıyor. Evet, e, Mirage'de de bunun gibi kutu var biliyorsunuz. E, diğer maplerde de var. Bu yanıcı map'inde, e, nedir o? Yanıcı map'inde dikkat edin. Altına geçtiğinizde siz altına yanıcı attığınızda şey oluyor. E, söndürüveriyor hemen smoke. O yüzden başka yerler bakmaya çalışın. Hani başka yüksek yerler bulun arkadaşlar. Bu arada görevimizi bitirelim. Son elmiş. Ha, geliyorlar. Attım ben. Ha, saçmaladılar. Evet geliyorlar. Bu biraz kısa olacak. Diğer, e, görevleri de böyle yapmayı planlıyorum. Evet son üç kişi.
Secure the remaining enemies. Help is on its way.
Dan at, atladı o da.
Orada arkamda.
Aynen gördüm. Bunu da flash'la mı öldüreceğiz?
Coalition Task Force bow to terror.
Evet arkadaşlar, revolver görevi. Gördüğünüz gibi yani kaç dakikada bitti bilmiyorum. Siz de göreceksiniz. Evet, bunun gibi bug'ları, e, forumlarda vesaire görürsem sizlere ileteceğim. Kendinize iyi bakın. Aurora kaçar. Kendiniz bay bay pardon. <laughs>
وكبرنا كبرنا يا أمي وكبرنا.